Gelelim önemli bir olayımıza, Birinci Dünya Savaşı. Biliyorsunuz iki devlet savaşırsa, mesela İran-Irak Savaşı, Balkan Devletleri savaşırsa Balkan Savaşı, dünya devletlerinin katılımıyla gerçekleşen savaşa da Dünya Savaşı diyoruz. Dört merkezi devlete karşı 25'ten fazla devletin verdiği bir mücadele olduğu için ismi Dünya Savaşı olarak tarihe geçecek. 1914'te başlayacak, 1918'de fiili olarak bitecek ama sonuçlarının artı kesin barış anlaşmalarının imzalanması bunu biraz devlete göre biraz daha uzatmış olacak. Biz Dünya Savaşı'nın nedenlerini genel ve özel olarak ayıracağız. Genel neden ne? Bütün herkesi ilgilendiren neden. Özel neden ise devlet devlet nedenler. Evet, dünyayı ilgilendiren sebeplerden en önemlisi sanayi inkılabı sonrası ortaya çıkan ham madde ve pazar arayışı ve bunun neticesinde sömürgecilik yarışı. Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli sebebi ham madde ve pazar arayışı, bunun uluslararası mücadeleye dönüşmesi ve bu doğrultuda sömürgecilik yarışının hızlanması. Ardından Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımının etkisiyle her milletin, imparatorluklar içerisindeki milletlerin devlet kurma sevdaları, devletler arası silahlanma yarışı ve bloklaşmalar ki devletler itilaf ve ittifak şeklinde daha savaş başlamadan bloklaşacaklar. Avrupa'da kuvvetler dengesinin bozulması, dini ve kültürel yayılma arzusu. Evet, bunlar genel neden. Peki özel neden ne? Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nı da İkinci Dünya Savaşı'nı da başlatan iki saldırgan devlet var. Biri Almanya, diğeri kim? İtalya. Tabii ki ilk etapta saldırgan devletimiz Almanya. Elebaşımız Almanya. Almanya niye saldırgan? Almanya 1871 tarihinde birliğini geç tamamlamış. Artı sömürgecilik yarışında geri kalmış. Gelişen sanayisi için ne istiyor? Ham madde ve pazar istiyor. Peki İngiltere, Almanya'nın istediği yerler kimin elinde? İngiltere'nin elinde. Evet, Almanya İngiltere'nin sömürgelerine göz dikecek. İngiltere'de ne yapacaktır? Sömürgelerine göz diken Almanya'nın gözünü çıkarmak, ona engel olmak için onun karşısında yer alacak.
Evet, bir başka devletimiz Fransa. Fransa 1871 Sedan Savaşı'nda Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine'i geri almak istiyor. Hatırlayın, Alsas-Lorraine o mezhep savaşları sırasında Westfalya Anlaşması'yla Protestan Almanlar tarafından Fransa'ya verilen bir yer. Ama Fransa bu yeri Sedan Savaşı ile kaptırıyor ve burayı tekrar geri almak için Almanya'nın karşısına çıkacak. Almanya'nın karşısında yer alan İngiltere'ye yanaşacak. Düşmanımın düşmanı dostumdur ilkesi çerçevesinde. Bir başka devletimiz Rusya. Rusya'nın öteden beri istediği hayal, boğazları ele geçirme, sıcak denizlere inme ve Balkanlarda panislavizm politikasını gerçekleştirme. Tabii ki Rusya'nın Balkanlar sıcak denize inmesi herkesi rahatsız ediyor ama özellikle Balkanlarda panislavizm politikası bünyesinde çok fazla Slav'ı barındıran Avusturya ve Macaristan'ı rahatsız edecek. Ve ikisi arasında Balkanlarda Slav-Germen çatışması oluşacak. Yine Avusturya Macaristan ile Sırbistan arasında ne var? Bosna sorunu var. İtalya ve Fransa'nın Kuzey Afrika'da sömürge rekabeti içerisinde olması, İtalya'nın Akdeniz'e egemen olma düşüncesi. Şimdi İtalya kimin yanında yer alacak? İşte Fransa'nın bulunduğu taraf değil de Almanya'nın bulunduğu tarafta yer alacak. İtalya'nın Akdeniz'e, onu söyledik, sanayileşen ilk Asya ülkesi Japonya'nın Uzak Doğu'da Alman sömürgelerini ele geçirme arzusu. Bulgaristan'ın Balkan Savaşı'nda kaybettiği toprakları geri alma, Ege Denizi'ne sahip olma isteği savaşın genel nedenleri arasında sayılır. Evet, savaş ne zaman başlar? Savaşımız, yani insanların birbirleriyle mücadele edebilmesi için her türlü altyapı hazırdır ama kimse başlatan taraf olmak istemez. Tarihte biliyorsunuz başlatan tarafın sorumluluğu daha fazladır, suçu daha fazladır. O yüzden insanlar birbirlerinin damarına basarak karşı tarafın saldırgan olmasını sağlamaya, savunmaya da haklı bir taraf kazandırmaya çalışırlar. Evet, 28 Haziran 1914'te Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand ve eşi Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'yı ziyarete giderler. Tabi bu ziyaret esnasında Sırplı bir genç tarafından ne oluyor? Veliaht öldürülür.
Evet, bu öldürülme savaşı başlatan en önemli sebebi neydi? Ham madde ve pazar arayışı ve sömürge yarışı. Savaşı başlatan olay ne? Avusturya veliahtının bir Sırplı tarafından öldürülmesi. Evet, başlatan olay. Sırbistan'a Avusturya savaş açıyor. Ardından da Avusturya'nın karşısında Sırbistan'ın yanında kim de yer alacak? Rusya yer alacak. Evet, Birinci Dünya Savaşı böylece ne oluyor? Fiilen başlamış oluyor. Öncelikle taraflarımıza bakalım. İki tane tarafımız var arkadaşlar. İtilaf devletleri, ittifak devletleri. Tabi bunlar çok önceden kurulmuş. İtilaf devletleri ne zaman oluşmuş? Tam olarak 1883 tarihinde yapılanmasını aşağı yukarı sahneye indirmiş. İtilaf devletleri, bu ittifak devletleri ve itilaf devletleri de ne zaman sahneye iniyor? Onlar da 1907 tarihinde sahneye iniyor. Yani savaşımız 14'te başlayacak. Oysa bu bloklar çok önceden oluşmuş. İttifak blokunun lideri Almanya'dır. İtilaf blokunun lideri kimdir? İngiltere'dir. İngiltere, Almanya'nın yanına kim dahil olacak? Avusturya, Macaristan. Arkasından İtalya buraya eklenecek. Şimdi İtalya'nın şöyle bir özelliği var. İtalya'nın başlangıçta Avusturya ile sınır problemleri var. Ama girmek istediği taraf Almanya tarafı, Almanya'nın isteğiyle burada yer alabilmek için Avusturya ile ilgili çıkarları rafa kaldırıyor ve bu grupta yer alıyor. Ama daha sonra ne yapacak? Birazdan söyleyeceğiz. Bu düşünceler tekrar hortlayacak ve Avusturya ile düştüğü çıkar çatışması yüzünden gruptan ayrılacak. Savaş başladığı zaman tarafsız pozisyonda. Evet, yine savaş başlayınca bu gruba kimler girecek? Bu gruba 1914'te Osmanlı Devleti dahil olacak. Ardından 1915'te Çanakkale Zaferi'nden sonra Bulgaristan dahil olacak. Ama İtalya'mız savaş başladığı zaman ne dedik? Avusturya Macaristan'la çıkar çatışmasına düşüyor. Gruptan ayrılıyor ve tarafsız. Ama tarafsız olan İtalya daha sonra nereye gidiyor? Tarafsız olan İtalya 1915 Londra Gizli Anlaşması'yla kendisine vaat edilen yerlerle karşı tarafa geçecek. Evet, İtilaf devletlerinin lokomotifi İngiltere.
Onun yanında Almanya düşmanı Fransa, Avusturya Macaristan İmparatoru Rusya ve savaşın arkasından da zaten 1915'te İtalya, amacına ulaşmak isteyen Japonya, Yunanistan, ABD, Sırbistan, Romanya, Belçika, Hollanda, Portekiz, Brezilya, Çin gibi devletler var. Şimdi şöyle bir bakalım. Japonya'nın burada bir özelliği var. Japonya'mızın özelliğine Birinci Dünya Savaşı'nda amacına ulaşarak ilk çekilen devlet. Birinci Dünya Savaşı'nda amacına ulaşarak ilk çekilen devlet. Ardından Yunanistan'ın özelliğine savaşa en son giren devlet. Yunanistan savaşa girmek istemiyor başındaki iktidar dolayısıyla ama İngiltere'nin ısrarıyla son anda girecek. Çünkü İngiltere ona diyecek ki senin için bazı şeyler planlıyoruz ama bunu sana verebilmemiz için ne yapman lazım? Savaşa dahil olman lazım. Baştaki hükümet düşürülecek, arkasından gelen yeni hükümetin savaşa onların yanına girdiğini görüyoruz. Son anda giriyor, hiçbir zarar görmüyor ama baktığınızda bizim Anadolu'muz üzerinde Yunanistan'a pek çok şey verilecek. ABD'nin özelliğine savaşın seyrini değiştiren, savaşın itilaf devletleri lehine savaşın itilaf devletleri lehine sonuçlanmasını sağlayan devlet olarak da ne yapacak? Öne çıkacaktır. Gelelim Osmanlı Devleti'nin savaş başladığı sırada tutumuna, savaş başladığı sırada yaptıklarına. Şimdi Osmanlı Devleti Trablusgarp ve Balkan savaşlarının yaralarını henüz saramadığı için savaşın başlangıcında tarafsız bir tutum sergiliyor. Kapitülasyonları tek taraflı olarak, bakın bunlar önemli. Osmanlı savaş başladı ne yaptı? 1. Tarafsızlığını ilan etti. 2. Kapitülasyonları tek taraflı kaldırdı. 3. Boğazları kapattı. 4. Genel seferberlik ilan ediyor. 5. Mebusan Meclisi'ni kapatıyor. Ve devlet borçlarının ödenmesini erteliyor. Bilelim. Savaş başladığında ilk yaptığımız şey tarafsızlık, arkasından bunları yapıyoruz. Bunlar da tek tek soru. Mesela diyor ki kapitülasyonları kaldırma fikrine en çok tepki gösteren kim? Müttefikimiz Almanya'dır. Evet ve ne yapıyor bakın Almanya? 4 Eylül 1914'te Alman elçisi bize diyor ki nasıl olur bana danışılmadan bunu kaldırdınız?
Ve inanın Çanakkale'nize bir saldırı olursa parmağımızı bile kıpırdatmayacağız. Almanya niye bu kadar tepki gösteriyor? Şunu demek istiyor Sayın Osmanlı. Ben o son dönemlerinizde size boşuna yalakalık etmedim. Ben kara kaşınız, kara gözünüz için size yanaşmadım. Sizi kullanarak İngiltere'nin sömürgelerini ele geçirmeye çalıştım. Evet, vermesi sizden ama iade etmesi bizden. Öyle kaldırıyorum demekle olmaz diyerekten bizi tehdit edecek. Evet, yine bir başka soru diyor ki Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Ama aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın savaşa girmek istediğinin kanıtıdır? Evet arkadaşlar, Osmanlı'nın savaşa girmek istediğinin kanıtı genel seferberlik ilan etmesi. Bir başka soru. İttihatçıların Mebusan Meclisi'ni kapatmasındaki maksat ne? İttihatçılar Mebusan Meclisi'ni niye kapatıyorlar? Bir, ayak bağı olmasın. Özgürlüklerini kısıtlamasın. İstediği kararları alabilsinler. İstediği devletin yanında girebilsinler düşüncesi. Ki ileride biliyorsunuz Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nde, artı Sivas Kongresi'nde, Amasya görüşmesinde bu ay, yani onların tam tersi, yani halkı yönetime yansıtma, hükümetin çalışmalarını denetleme, hükümetin özgürlüğünü kısıtlama düşünceleriyle bunu tekrar açtırmak isteyecek ve sonunda da açtıracaktır. Osmanlı Devleti bu sıralarda siyasi yalnızlık içerisinde. Yalnızlık ki bu savaşa girme sebeplerinden bir tanesi olacak. Peki siyasi yalnızlığa düşmemizin sebebi ne? Ya da bu yalnızlığı engellemek için neler yapacağız? Evet, ondan bahsedeceğiz. Osmanlı Devleti içine düştüğü siyasi yalnızlığa son vermek ve daha önce kaybettiği toprakları geri almak için önce ne yapıyor? İngiltere ve Fransa'ya yaklaşmak istiyor. Ama İngiltere'de yeni cephelerin açılmasını çıkarlarına uygun bulmadığı için Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesini istemiyor. Yani diyor ki ne bizim yanımızda gir ne karşı tarafta gir. Evet, benim yanımda girme çünkü ne diyelim hani sen güçsüzsün. Sen güçsüzsün, bize yük olursun. Artı bizim hayalimiz senin topraklarını parçalamakla ilgili. Hadi bunları da geçtik. Müttefikimiz Rusya çok uzun süredir senin üzerinde bir sürü hayallere sahip.
Senin gibi zayıf bir devleti yanımıza alacağız diye güçlü Rusya'yı kaybetme diye bir niyetimiz yok. Evet, yanımızda da girme, karşı tarafta da girme. Çünkü sen karşı tarafta girersen biz yeni bir sürü cephe açmak zorunda kalırız. Boğazları kullanıp müttefik Rusya'mızla bağlantı kuramayız diyor. Tabi Maliye Nazırımız Cavit Bey 1911 Ekim'inde Churchill'e mektup yazacak. Bahriye Nazırı Cemal Paşa da Fransız Dışişleri Bakanlığı ile temas kuracak. Mayıs 1914'te Talat Paşa Rusya ittifak teklif edecek. Rusya Alman askeri heyetlerinin Türkiye'de olmasını bahane ederek bu teklifimizi reddedecek. Tabii ne o kaldık? Yalnız kaldık. Bu yalnızlık ne oluyor? Bizi Almanya'ya kaydıracak. Yine bizden tarafsızlık istiyorlar demiştim. Osmanlı Devleti de ne yapıyor? Tarafsızlık karşısında itilaf devletlerinden bir dizi istekte bulunuyor. Bir, kapitülasyonları kaldırın. İki, Ege adalarını geri verin. Mısır sorununu Osmanlı lehine sonuçlandırın. Ancak onlar da diyorlar ki o kadar da uzun boylu değil. Sen bize böyle telkinlerde bulunmaya ya da bu taleplerde bulunma konumunda değilsin diyorlar. Tabii ki Osmanlı Devleti yalnız kalınca istemeye istemeye zaten bizi yanında isteyen Almanya'ya doğru yakınlaşacak. Evet, Enver Paşa, Said Halim Paşa ve Harbiye Nazırı Talat Beyş üçlü ittifaka dahil olması yönünde ikna ediyor ve ilk başvuru 22 Temmuz 1914'te Almanya İstanbul Büyükelçisi tarafından geri çevriliyor. Düşünün. Yani Almanya'da ilk etapta bizi istemiyor. 23 Temmuz'da Avusturya Sırbistan'a nota verince Kaiser II. William Osmanlı ile ittifak emrini veriyor. Kesin kararı Türkiye'de görev yapan Liman von Sanders'e bırakıyor. 28 Temmuz'da gizli bir toplantı yapılacak. Almanya Fransa'ya karşı Marne Savaşı'nda yenilince bizimle yakınlaşması daha da artacak. Evet, bu yakınlaşma sonucunda Osmanlı Devleti Almanya ile 2 Ağustos 1914'te bir ittifak anlaşması imzalıyor. Bu anlaşmada ne padişahın ne de hükümet üyelerinin haberi olmuyor. 19 Ağustos 1914'te Bulgaristan'la da dostluk anlaşması imzalıyoruz.
Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında savaşa girme sebepleri nelerdir? Bunları bilmemiz lazım. Neden Osmanlı Devleti savaşa girmek istiyor? 1. Balkanlarda ve Kuzey Afrika'da kaybettikleri toprakları geri alma. 2. Ege adalarını ele geçirme. Siyasi yalnızlıktan kurtulma. Kapitülasyonlardan ve duyunu umumiye borçlarından kurtulma. Yani hani İttihatçılar ne yapıyor? Alman hayranlığına sahip. Almanya'nın savaşı kazanacağına inanıyorlar. Savaşı kazanan Almanya'nın da yanında girersek bunların hepsini kurtaracaklarını, kazanacaklarını düşünüyorlar. İtilaf basının Osmanlı Devleti'ni nasıl paylaşacaklarını açıkça yazması. Evet, şimdi deniyor ki Osmanlı Devleti savaşa girmese de zaten itilaf devletleri tarafından paylaşılacaktı, parçalanacaktı. Çünkü savaş başlamadan önce adamlar haritalar çiziyorlar. Haritalar çiziyorlar, Türkiye'yi paylaşıyorlar, bölgelere ayırıyorlar ki İttihatçılar da bunları duyunca şunu düşünüyorlar. Her halükarda bizi paylaşmayı düşünüyorlar, parçalamayı düşünüyorlar. Belki bu sayede buna engel olabiliriz diyorlar. Evet, büyük devletlerin Osmanlı'yı parçalamasını engelleme, İngiltere'nin parasını peşin olarak verilen iki savaş gemisini Osmanlı'ya vermemesi ve kamuoyunda oluşan kızgınlık. Evet, biz İngiltere'ye iki tane savaş gemisi, uçak gemisi, o dönemin teknolojik bakımından en gelişmiş gemilerinden bir tanesini yapması üzerine talep yapması isteğiyle talepte bulunuyoruz. Parasını ödüyoruz ama İngiltere ne yapmıyor? Savaş başlayacağı sırada zaten niyetleri de belli. Almanya'nın yanında yer alırsak düşüncesi, o gemilerin kendisine karşı kullanmasını engelleme, denizlerde Osmanlı Devleti'nin güçlü olmasını önleme düşüncesiyle o gemileri bize vermiyor. Tabi ısrar ediyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz ama hiç kimse bizi dinlemiyor. Evet, Orta Asya Türklerle birleşip Turan idealini gerçekleştirme bizi Almanya'nın yanında savaşa sokacaktır. Tabii ki bunlar içerisinde en önemli sebebimiz Osmanlı'nın Almanya'nın yanında savaşa girmesinin en önemli sebebi kaybettiği yerleri geri alma düşüncesi. Birazdan geleceğiz. Osmanlı'nın savaşa girmesini sağlayan görünür sebep ne? İsimleri değiştirilen Alman gemilerinin Rus limanlarını bombalaması. Peki Almanya niye bizi yanında istiyor? Almanya yeni cepheler açarak savaşı daha geniş alana yayma, savaşın yükünü hafifletmek. Osmanlı'nın Jeopolitik konumundan faydalanarak boğazları kontrol altına almak, İngilizlerin sömürgeleriyle balansını kesmek, Süveyş kanalını ele geçirmek, Rusya'nın müttefikleriyle balansını kesmek, Halifenin cihat fetvasından yararlanma, Hindistan'daki Müslümanları İngiltere'ye karşı kullanma, Orta Doğu petrollerinden faydalanma, Osmanlı Devleti'nin insan gücü ham madde kaynaklarından. Evet, bizim silahımız yok, bizim malzememiz yok. Ama orada burada cesetleriyle, bedenleriyle düşmanı oylayan bir sürü insanımız olacak. Bağdat-Berlin Demiryolu projesiyle siyasi, askeri, ekonomik çıkar sağlama. Evet, bunları da bilelim. Osmanlı'nın savaşa girişinden bahsedecek olursak ne oluyordu? Akdeniz'de İngilizlerden kaçan Goben ve Breslau adlı iki Alman savaş gemisi Çanakkale Boğazı'nı geçiyor ve Osmanlı Devleti'ne sığınıyor. Şimdi normalde biz neyiz? Biz tarafsızız. Tarafsız olan bu gemilerin bizim karasularımızda olmaması lazım. Tarafsızlar ters. Osmanlı Devleti kendini tehlikeye atmamak için apar topar ne yapıyor? Bu gemileri satın aldığını belirtiyor. Ve gemilere Türk bayrağını çekiyor. İsimlerini de Yavuz ve Midilli olarak değiştiriyor. İngiltere bu gemilere beklendiği kadar bu gelişmeye tepki göstermiyor. Zaten biz ne diyoruz? Senin vermediğin gemilere say. Hatta deniyor ki bu gemiler boğazlara geldiği zaman İttihatçılar halka şöyle bir duyuruda bulunuyorlar. Diyorlar ki bu gemiler İngiltere'nin bize vermediği gemilere karşılık Alman hükümetinin hediyesidir. Bu açıklamayı niye yaptılar diye soruyor bize ösym. Şimdi bu açıklamayı niye yapıyorlar arkadaşlar? Almanya'nın yanında savaşa girmeye zemin hazırlama. Halkın gönlünün Almanya'ya kaymasını sağlama. Evet, yani danışıklı dövüşler söz konusu. Adları Yavuz ve Midilli olarak değiştiren bu savaş gemileri 10 Ağustos 1914'te Başkomutan Vekili ve Harbiye Nazırı Enver Paşa'nın verdiği izinle Alman Amiral Şuson ya da Staşon komutasında sözde tatbikat amaçlı Karadeniz'e açılıyorlar. Ruslara ait Odessa ve Sivastopol limanlarını bombalıyorlar. Tabi Rusya'nın Odessa ve Sivastopol limanları bombalanınca Osmanlı bayraklı gemileri gören Rusya ne yapıyor? Bize savaş açıyor. Biz durumu anlatmaya çalışıyoruz ama anlatılacak gibi değil. Bizim değil desek Tabloyu açıklayamıyoruz. Bizim desek savaşa girmek istemiyoruz derken Rusya 1 Kasım 1914'te, İngiltere ve Fransa 5 Kasım'da Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ediyor. Ve Osmanlı da mecburen ne yapacak? 12 Kasım 1914'te bu devletlere karşı savaş ilan edecek. Şeyhülislam Mustafa Hayri Efendi 7 Kasım 1914'te Müslümanları kutsal savaşa çağıran fetva yayınlıyor. Kutsal cihat ilan ediliyor. Paşa 5. Mehmet tarafından Cihad-ı Ekber sahneye indiriliyor. Ama Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na girerken sömürge elde etme amacıyla girmemiş. Bu Cihad-ı Ekber'de işe yaramamış. Çünkü onlar aynı silahla oradaki insanları Osmanlı Devleti'ni, halifenizi koruyacağız diye Almanya'ya karşı halifenizi koruyacağız diye kendi yanlarında önce bilinçsizce, daha sonra farkına varınca zorla, tehditle savaştırıyorlar. Beklenen etkiyi görmüyor. Hani sorularda göreceksiniz İngiliz birlikleri içerisinde Müslüman askerlerin yer alması neyi gösterir? Bu Cihad-ı Ekber'in işe yaramadığını gösterir. Evet, bu da önemlidir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesinin sonuçları. Biz savaşa girince bir cephe sayısı arttı. Savaşın süresi uzadı. Almanya'nın yükü hafifledi. Ümmetçilik anlayışının önemi azaldı. İtilaf devletleri zor durumda kaldı. Rusya'nın müttefikleriyle bağı zayıfladı. Ve Rusya itilaf devletlerinden beklediği yardımı alamayınca Bolşevik ihtilaline düştü. Ardından da savaştan ayrılmak zorunda kaldı. İngiltere resmi olarak Kıbrıs'ı topraklarına kattığını açıkladı. Hatırlayın, 1878 Berlin Antlaşması'nda lehte karar aldırmak için İngiltere Kıbrıs'ı geçici üs olarak almıştı. Ama bizim Birinci Dünya Savaşı'na girmemize tepki olarak İngiltere 1914'te Kıbrıs'ı resmen topraklarına kattığını açıklayacak. Anadolu, Kafkaslar ve Orta Doğu'da askeri tehdit ne yapacaktır? Askeri tehdit artacaktır.